Buraya gelen ökseye oturan kuş gibidir.
Hay hay.
Nakşibendilerin kuvveti odur. İsterse bundan sonra benim mühürüm üzerine vurulduktan sonra ister mağribe gitsin, ister maşrika gitsin, ister kiliseye gitsin, ister havraya gitsin. Bizim adamımıza dokunacak kimse olamaz. Bu benim lisanım olsa ben söylemem. Benim lisanım değil, bana izin veren ulu kişilerin lisanıdır bu. Şah-ı Nakşibendi Hazretleri. Onunla bağından söylüyoruz. Bizim yolumuza girecek kimselere bizim kapılarımız, bu tarikatın kapıları Mağrip'ten Maşrik'a kadar açıktır. Girer içeriye kolay. Açmaya kırk sene ben bu tarikata darıldım ve İslam'a da darıldım. Ben gidip kilisede papazla beraber duracağım diyerekten öfkelenip kalksa, Moskova'ya gitse, Moskova'da kilisede kırk sene dursa bizim mühürümüz üzerindedir. Kimse dokunamaz. Çekip alacağız diyor gene.
Amenna.
Bu tarikattan dışarı çıkmak için de iğne deliği kadar yer bulamaz. Böyle mühkem olan bir tarikattır. İslam'ın has kuvvetidir bu. Ya öyle bileceksin.